Diyor.
Diş fırçalama zamanı. Herkes alsın bakalım.
Aldım.
Ben aldım.
Birazcık suya tutun. Geç Aras'cığım oraya.
Oo.
Halıya basın.
Önce ben yıkayacağım.
Birazcık suyu aç oğlum. Bekle ben açayım. Tamam, evet yeterli. Öyle açık kalsın.
Yeter.
Evet. Hadi bırak bırak kalsın. Fırçalayın bakalım. Fırçala fırçala. Dişlerini fırçala. Bir sağa bir sola. Dişlerini fırçala. Aferin paşalarıma. Poyraz, yardımcı olayım mı sana? Şöyle ver. Şöyle dişlerini tut. Bir dakika, ağzını aç. Aç ağzını. Aa, tamam. Bu çocuk macunudur zaten, bir şey olmaz. Fırçalayalım iyice. Aferin oğluma. Yukarıya bak. Al bakalım şimdi. Tükür. Tamam. Şimdi fırçala iyice. Aras arkaya kadar. Arkaya, arkaya. Arkaya içe. Evet aşkım. Yukarı. Aa bakalım. Yap bakalım. Aa yap bakalım. Aa. Yukarı. Aa. <laughs> Şöyle yap. <laughs> İyi, oğlumun dişleri bembeyaz olmuş. Al bakalım. Devam et. Birazcık daha yap. Bakayım Poyraz. <laughs> Arasıma bakayım. Bir dakika. Şöyle yap. Bakalım. Yukarı.
Yıka.
Bembeyaz oldu oğlumun dişleri de. Tamam. Al bakalım. Son bir kere yap. Sonra tükür. Hadi ağzımıza su çalkalayalım. Poyraz bakayım seninkine.
Bir kere yaptım.
Bravo paşam. Fırçamızı yıkayalım oğlum. Hadi bakalım. Suyu aç birazcık Ayaz. Poyraz seninkine bakalım.
Bekle.
Bakayım. İyi, oğlumunki de bembeyaz olmuş. Tamam hadi yıkayalım.
Tamam enişte.
Ağzını yıka. Yavaş sırayla. Bravo.
Anne ama benimki yıkanmadı.
Sen ağzını yıkamadın mı? Gel bakalım. Poyraz Aras'ım yıka.
Ama ana ağzımı yıkıyorsun ya.
Hayır hayır Aras, öyle değil Aras'cığım, öyle değil. Elinle oğlum şöyle. Hı.
Evet. Tamam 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 tamam. Ay ay.
Tamam mı? Bakayım sana. Bravo. Dişlerine bakayım. Gülümse. İyi, bembeyaz olmuş. Bravo oğluma. Gel yüzünü kurulayalım. Al havlu, al havlu, al havlu. Hayır hayır hayır. Artık. Hadi hadi. Kurula bakalım, kurula, kurula, kurula.
İçemiyorum ha.
Oh, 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 oh. <laughs> Tamam, hadi, tamam. Hadi Aras'cığım yeter. Gel. Gel. Elini, elini yüzünü kurula bakalım. Aferin. Tamam hadi gidebilirsin. Bakayım Ayaz, tamam. Bakayım. Tamam Ayaz'cığım. Al sen de havlu. Aras diğer odaya Aras. Oraya niye gittin? Burada burada.
Abu.
Aferin. Bakayım dişlerine. Aa, ben beyaz olmuş. Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dişim geliyor.